Gençler ben A M R'ye gireceğim ya. Ben bu topa giriyorum oğlum. Sanki buradan verecek gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı.
You're never gonna make it, million other people think you're different, man, you must be kidding.
Şöyle bir ilk onluğumuzu, bu kaydı açık mı bakayım da. Kayıt da açık.
Gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible, too many obstacles.
Hadi bismillah. Hadi.
You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't no more.
Tek de ver gidelim hadi, güzel.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Aha vallahi mi? Oha.
And I'll do it 'cause it's what I wanna
Bomba verdi, parçalık verdi. Vay vay vay. Bak bu güzel işte.
listen. That shit is all fiction.
İyi, hoş. Tek attık. İlk onunda hayırlı olsun kardeşim. Hadi bakayım. Devam. İptal et, iptal et. U C'ye bas. Pardon, ne çarpısına U C'ye bas dedik. Neyse U C hani bastık. Buraya ilk basında bir şey oluyor. Tamam, dondu. Geldi. Bas. Oğlum bassana hadi, lanet olsun ya. Bas şuna. Hadi. Bir tane daha ver lan. Yapma be. Hep süresiz, hep süreli veriyor ya. Sıkıntı. Şimdi buradan şunu aldık. Tamam, bir tane tam güzel. Şimdi şuradan zaten tam parçacı aldık. Bir daha basacağım. Şans olan ne acaba işte bunun? Lan lan parçalık ver lan, hadi lan.
Gonna break it. You can thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
Lazer, Allah sen lazer gibi.
No, they don't give a damn. You got what I'm saying? I'm not
Abi A M R lazer mi takılır? Kurban olayım yapma be.
that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear I don't wanna hear it anymore.
Vurdum.
All these fucking thoughts, they are
Aha verdi galiba. iki oldu. Üst taraf iki oldu.
poor ass in the clouds, talking out loud so you better shut your goddamn mouth.
Vallahi verdi. Vallahi. <laughs> Oo çok güzel.
It's about to head south.
Tamam. Şimdi bunun kaçta alıyoruz biz nihai destansı? altıda veriyor. Ananınki. Çüş. Hayvan. Bir daha. Hadi gülüm bak. Verirsin be. Ben de verdim be gülüm be. Hadi. Hadi çiçeğim. Hadi canım. Hadi bebeğim. Lan şunu vallahi var ya süresiz zannettim ya. Puh be. Lan işareti var ya görmedim ha. Hadi be neyse. Oğlum bir tane A M R verse efsane olur ya. Bir tane veya nihai destansı verse var ya mükemmel olur ya. Ya sekiz x'ine gerçekten tükürem ya. Bak şunu gene var ya. Bu ne oğlum, ben ne yapayım sekiz x'i kurban olayım ya. Silah almadan sekiz x'i alsam ne almasam ne anasını satayım. Hadi bismillah. Yok yine vermedi. Kırmızı parçaları vermiyor abi.
Hayır, bombana tüküreyim senin. Bu bom-, bombalar neye dönüşüyor? üç parçacık. Ya yürü git. Bir tane de oradan alacağız gibi görünüyor. Aleykümselam doktor, hoş geldin. Şunu alalım abi. Çerçevelik. Güzel. Ya bu ne? <laughs> Of. Bak abi ya, bak şu çok saçma bir şey arkadaşlar. Yani şimdi yükseltilebilir palanın verdiği bir sezonda sen burada pala ödülü veremezsin.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Mantıksız yani bana göre. Bu çok saçma.
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
yüz ellide bir tane materyal verecek.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Hadi bismillah. Bir tane daha verse A M R alıyoruz ya şu an.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you bro, don't waste your time no more.
Bak yine vermedi.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Ya var ya abi, millette çok şans var ya. Adamlar on U C'ye çıkartıyordu ya. Bizde şuna bak, şans.
Positions, they come in and
Kadersizlik anasını. Başka bir şey değil yemin ediyorum var ya.
fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
Hmm, son iki onlu. Yok yine vermedi. Ya şurada ya şunlar var ya süresiz veriyor zannediyorum. Bak şeyleri sonradan çıkıyor ya. E, son onlar. Ha bu arada aslında bir dakika dur gençler, dur dur. Orası son onlu da. Ee, onun yerine aslında şurayı bir alayım da ben bir. Şurayı unutmadan alayım çünkü ben burayı geçen unuttum bir ara. Şimdi ben burada ödülleri göster kısmına geldim efendim. Şunu aldım da. Şundan şu an bir tane pardon. Mavi şuradan e, ne alıyoruz? Ha şuna bir tane alıyoruz değil mi? Bunu alalım bir. Bir dakika. Onu aldık mı bebeğim? Şimdi asıl soru şu. <laughs> Buradan A M R almak mı mantıklı arkadaşlar?
You ain't never ever gonna break it.
Sizce?
You can never face it.
Yoksa materyal almak mı mantıklı?
Thinking that they giving it your life, no, they don't give a damn about what I'm saying.
Şimdi bende Buz M dört var. Daha sıfır seviye.
I'm not
A M R de şimdi güzel abi bak. sekiz x'ini de çıkarttık. A M R mi diyorsunuz arkadaşlar? O zaman ben buradan dayı A M R'yi alayım. Tamam mı? Bunun zaten sekiz x'ini falan çıkarttık değil mi?
anymore.
Tamam, A M R'miz hayırlı olsun bebeğim.
Need anymore.
Bünyemize.
Shut the motherfucking door.
A M R güzel silah bu arada. Sevdiğimiz silah.
Clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth.
Bünyemize hayırlı uğurlu olsun. Efendim. Thank you very much. Şimdi A M R aldık arkadaşlar. Şimdi olayın e, cafcaflısı şimdi buradan sonra gidiyor. Mythic Forge'da üç tane maçı. Dün yirmi U C'ye tek atmıştım. Şuna bir günün ilkini çevirelim abi. Belki bir tane daha verecek. Evet, bok verecek. Vermez. Şimdi buradan sorun şu. <laughs> Buradan ne alacağız? Benim kafamda şey var. Şu kask var. dörde. Ya bunu alacağım. Ama ben burada bir tık kar doksan sekiz almak istiyorum açıkçası ben. Şimdi kar doksan sekiz güzel. Bende yükseltilebilir kar doksan sekiz zaten yok. M G çok kullandığım silah değil. Şimdi buradan e, bak bir tane materyal kesin alacağız.
Mantıklı olan şey arkadaşlar, buz kaskı mı almak yoksa M G mi almak? Bana bunu söyleyin şimdi. beş tane olursa kesinlikle ben kar alacağım bu arada. beş tane çıkartabilirim. Yani iki tane şu an çıkarttı. Bir tane kesin çıkıyor. Bir tane çıkartabilirsek ben yüzde yüz şekilde ben kar doksan sekiz alacağım. Kask mı diyorsunuz? Dur abi bir dakika, ben buradan şunları vurayım be. Bir tane şey çıkartırsak materyal. Bir tane. Başka bir şey istemiyorum ya. Ya şurada ama. Aha! Vallahi <laughs> verdi lan. Abi şaka gibi. Lan verdi lan. Oy ya sen canımsın ya.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Bir tane buradan alacağız.
You think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Garanti ödül zaten.
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Abi çok iyi. Bak bir şey değil mi?
Too many obstacles, you you gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Mükemmel verdi ha. Bak tek attık abi.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Ama şimdi şurayı kırklayamayacağız.
I don't give a damn if you say you disapprove.
O sıkıntı oldu bak.
I'm gonna make my move, I'm gonna make it 'cause it's what I wanna fucking do.
Bak şu an o, o şu an problem oldu.
These opinions and all these positions, they got millions, they blocking your vision.
Şu an bir tane daha verse var ya. Mükemmel olur. Lan bu lan!
But no, you can't listen, this shit is all fiction, 'cause you hold the power as long as you're driven.
Oğlum aynı yerde bir tane daha verdi lan. <laughs> Abi şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi ya. Bir tane daha alacağız şimdi bak izle. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hani iki tane kaldı. Abi şaka gibi arkadaşlar. Tamam şimdi buradan bir tane daha alıyoruz. Al işte. <laughs> Bak benim yine kafamı bulandırdı oyun ya. altı tane oldu lan. Şimdi bak ee, acaba yani işgalci var maskesi falan diyorum ya, maske geç ya. Abi kar doksan sekiz arkadaşlar. Bence alalım çünkü kar doksan sekiz hoşuma gidiyor. Ve tipi de çok güzel. Baksana abi çok tatlı. Altın sarı de detaylar mükemmel bence.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Ben de kar alalım arkadaşlar.
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not gonna take it.
Gençler bu sene şu an para yok oğlum. Neyini alacağız?
No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
Yani.
I'm not fucking playing, I'll many others and you're not that great, man.
Gülüm ben M G oynamıyorum ki.
Stop what you're saying, stop what you're making.
M G son alırız ya. dört para zaten. Çok basit çıkar yani.
Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore.
sekiz yüz, ben bunu sekiz yüz ucuya çıkartırım.
I don't wanna hear it anymore. All this fucking thoughts saying I don't wanna hear it anymore.
Arkadaşlar kar doksan sekiz alalım bence.
I'm about to shut the you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so loud.
M G'yi daha sonra alırız inşallah. Tamam da bebeğim.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Paylaş gülüm.
It's about to head south.
Devam. Hadi bakayım. Paylaş bebeğim şöyle. Ya M G çok oynadığım bir silah değil ya. O yüzden çok şey yapmıyorum yani M G ile ilgili. Bir plan şeyim yok yani. Ya bir tane de kaldı. Gerçekten ben şaşırdım şu an ya. Niye böyle verdi anlamadım. İki onlu da iki tane üst üste verdi anasını.
Hani indirim kuponu var mı? Ha, şurada bir tane daha vuracağım lan. altmış U C'm var. Son tek belki bir tane daha bir şey. Belki verir be. Ulan bir de A M R'ye veriyormuş. Abi şunu süresiz verse var ya. Bir kere şunu süresiz verse mükemmel olacak ya. Bu hesap güzel olacak arkadaşlar. Bu hesap güzel olacak inşallah. Bu hesap tatlı bir hesap olacak. Çok uzak değil yani, yakın.